Hepimiz de bunu canlı olarak izledik.
Çok da güzel oldu. Ne zaman iniyorlardı bir daha hatırlat istiyorsan.
Evet, yarın saat 12.30'da Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniyor Fenerbahçe Ülker kafilesi.
Bugün diyebiliriz artık.
Artık bugün diyelim, doğru söylüyorsun. Ve bu gerçekten mutluluğu bize yaşatan bu kafileyi karşılamak için Fenerbahçe taraftarları Sabiha Gökçen'de yerini alacaktır.
Otel lobisine devam ediyor eğlence.
Bitmez bu gece eğlence. Yani sporcuların
Hakları sonuna kadar hak ettiler.
sonuna kadar hak ettikleri bir mutluluk bu. Otel girişindeyiz şu anda. Otelde de aynen coşku devam ediyor. Hiç hız kesmiyor. Kesintisiz, evet, çok güzel görüntü, çok. Kesintisiz, evet, çok güzel görüntü, çok. Ülker kafilesi artık bugün diyelim, doğru söylüyorsun.
Bugün diyebiliriz artık.
Ve bu gerçekten mutluluğu bize yaşatan bu kafileyi karşılamak için Fenerbahçe taraftarları Sabiha Gökçen'de yerini alacaktır.
Otel lobisine devam ediyor eğlence.
Bitmez bu gece eğlence. Yani sporcuların hepimiz de bunu canlı olarak izledik.
Çok da güzel oldu. Ne zaman iniyorlardı bir daha hatırlat istiyorsan.
Evet, yarın saat 12.30'da Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniyor Fenerbahçe'nin
Hakları sonuna kadar hak ettiler.
sonuna kadar hak ettikleri bir mutluluk bu. Otel girişindeyiz şu anda. Otelde de aynen coşku devam ediyor. Hiç hız kesmiyor.